Egoist Pati'de biliyorsunuz Naruto diye bir arkadaşımız oynadı. Ben Naruto'yu bölüm sonu canavarı olarak bütün YouTuber'ların karşısına çıkarmayı düşünüyorum yenilene kadar. Şimdi bir de Doh'un karşısına çıkaracağız. Doh ciddi anlamda çok zor bir rakip.
Göreceğiz. Bakalım.
İnanılmaz bir rakip. Bu sefer 5'te biter yapacağız. Eğer çok hızlı olursa belki onda bitiririz ama ben Naruto'nun çok hızlı bitireceğini düşünüyorum. Naruto gerçekten çok iyi bir oyuncu. Haydi bakalım.
Os niyetine. <laughs>
Haydi bakalım. Büyük boss'umuz.
Şimdi benim yakın mesafe yapmamam lazım. Kendimi bildiğim için. Yakın mesafede çok kötüyüm. O yüzden birazcık uzaktan dürtüşme yapmam daha mantıklı olur gibi.
Hele bu çocuğa karşı kesinlikle uzaktan dürt yani. <laughs> Hani hiç yaklaşma bu çocuğa.
Çünkü videoda izlediğim kadarıyla sürekli yerde kayıyor. Ve ben kaymadan nefret eden bir insanım.
Abi. Çocuk sürekli kayarak öldürüyor bu arada. Ben gerçekten Doh'un oynayış tarzını çok sevdim. Bir de inanılmaz saygılı bir kardeşimiz.
1-7.
Oha, çok fazlaydı lan.
Ah. Tek yemedi ya. Nefret ediyorum şu özellik.
Evet. Evet. Güzel vurdun ama bu arada.
Yes. Teşekkürler.
De ölmesi lazım onun. 2 level kask gerek. Oo, 1-1. 5'te biter dedik bu arada ha.
Lazımdı çok yakında çünkü.
Abi 2-1 Naruto'ya ne oluyor? Abi Naruto'ya nazar değdi.
Heyecanlanmış olabilir ama çocuk ya.
Oğuzhan sen ne yapıyorsun? Yani biraz bekleseydin eğer tam koşu yolunda o son saniyede derken 4-1.
Gittiyse 4
Abi son kill. Oo.
5.
Aa, bitti vs.
Devam edelim.
Evet bakalım.
Güzel. Bunu 10 yapalım ya.
Tamam, okey, haydi 10 yapalım.
Çok hızlı oldu gibi.
Naruto'yu izliyorum. Şu anda. Oy, bir can.
Bayağı can yedi.
<clears throat> Of, 6-2 oldu.
Tamam. Güzel.
İki taraf da kayma peşinde.
Ah!
6-3 oldu.
Oldu. Hani baktım sürekli kayıyor. Ben zaten kaymayı tekrardan aktifleştirdim. Çünkü onun avantajı çok fazla. Ah, güzel vurdu, güzel vurdu.
6-4. Sen tepelere çıkınca ölüyorsun yalnız ha.
Tepelere çıkınca şu animasyondan dolayı bazen gecikmeler yaşıyorum doğal olarak.
İki tarafta canlar yakın kayarak 6-5 oldu.
Oo, güzel, güzel, güzel.
Olay dengelendi.
Naruto kendine geldi.
Aynen.
Ah!
Abi 6-6 oldu.
Sürekli bir yerlere takılıyorum. Şu kaymaya alışkın zaten değilim. Yine çıktım tepeye. Dur bakalım neler olacak. Ah! Hiç vuramadım. Bir tane bile vuramadım.
7-6. Aynen.
Göremiyorum kardeşim seni. Of.
8-6.
Kaymayla beni o kadar hızlı yakalıyor ki kaçmama fırsat dahi vermiyor.
Sen konteyner tepesine çıkınca sıkıntı.
Güzel. O onu yakalayabiliyor.
Çocuk çok iyi prefire atıyor bu arada ha. Yani
Evet. Allah takılmak istemiyorum. Aa, parmağımla gördün mü orayı?
9-6.
Parmağımla çeviremedim. Dümdüz karşıma baktım. Çok damage yedi.
Ve mevzu bitti.
Aa, konteyner arkası olmuş oldu. Güzel. Eline sağlık. Eline sağlık. Güzeldi.
Valla aynen 5'te bitireceğiz demiştik ama 10'a uzattık.
5-1'den çok güzel çevirdi bu arada. Eline sağlık kardeşim benim.
Doha teşekkür ediyorum bu arada. Yani 5'te bitirebilirdi olayı. Naruto